Motor desek motor değil, taksi desek taksi değil, uçak desek uçak değil, helikopter değil. Bu ne lan? Adı ne bunun?
Bunun adı A T V.
A T V mi? Ne oluyor şimdi bu, ne arabası oluyor?
Böyle motor gibi geziyorsun işte.
Yeni mi aldın?
He.
Nereden aldın?
Ankara'dan aldım.
Şunu kaça aldın?
altmış dört lira.
altmış dört lira ne kadar?
altmış dört bin lira.
altmış, tek altmış dört bin lira.
He. Ucuz mu?
İlan bir elli bin lira, bir on bin lira, bir dört bin lira mı?
altmış dört bin.
altmış dört bin. İşte altmış dört lira işte, bir elli bin lira, bir de on bin lira, bir de beş, dört bin lira.
Bin, bin.
Ya bin lira işte, on bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin.
He, bu kadar.
Ucuzmuş.
He.
Ne var? altmış dört bin. altmış dört bin. Milyar mı? Türk parası dövmüyor.
Milyar, milyar.
altmış dört milyara. Neye yarar da aldır şunu çatlak altmış dört milyar hatta çatırı yok, bir şey yok. Senin kafanda var mı ucuk? Anam ma. Kendi gidiyor mu? Neyle çalışıyor bu?
Gel, gel seni bir gezdireyim gel.
Nerede? Nasıl gezeceğim sakat?
Arkama bin.
Yok şey, iş görüyorum, görmüyorum, şuraları örtüyorum, beyni soğuk. Şimdi nereden geliyorum? Ne ordun?
Çölden geliyorum. Geziyorum tarla tarla.
Hani gidiyordun bu?
Sabah gideceğim yarın.
Kardeşlerin gitti mi?
Yok, beraber gidecek.
Arabayla.
Yok, uçakla.
Ha, arabayla gelmediniz mi?
Arabayı yok, arabamız buradaydı.
Bu nereye koyacak gidelim?
Bu burada ev, garaja koyuyorum.
Ha. İyi, güle güle kullan, içerim işte, boyası ne cila, cilası ne duruyor iyi.
Sağ olasın. Sağ olun.
İyi sakat, beyni soğuk. İyi, niye yandan çölde ekilmişin var mı?
Yok.
Niye gittin ya çöle?
Arkadaşlar var da işte geziyor.
Kim arkadaşın kim?
Hüseyin var.
Başka?
Ömer var.
Bula bula buldun da şu Hüseyin'i mi buldun? Arkadaş deyin, Ömer'e bak, Ömer iyi de Hüseyin ne?
Niye iyi çocuk ya?
Ağzı havalı, kralı, abo! Dünyayı Hüseyin yaratmış. Vıy, vıy, vıy. Adama bakmıyor bile Hüseyin'le.
Niye mi?
Eski Hüseyin ölmüş.
Bak.
Eline bir motor geçmeye yine. Vallahi bak. Hüseyin çok havalı. Bir görsen adama bile bakmıyor. Vıy, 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 vıy. Vırt sırt. Vırt sırt.
Ee,
Sanki Hüseyin ne olduysa aynı hemen aynı tas. Vırt sırt Hüseyin.
iyi ya Hüseyin ya.
Çok havalı, çok iyi de kalbi gönlü güzel de havası çok Hüseyin'in.
He.
Her adamda bir huy olur.
Ne bileyim valla.
Üzümün de çöp olur. Elbet olacak o kadara. Anladın mı dediğimi?
Evet.
Elbet o kadar olacak. İyi başa kadar öyle gitsin.
Evet canım.
Allah ağzının tadını bozmasın kimsenin.
Amin.
Allah kaza bela vermesin.
Amin amin.
Allah iftira beyten vermesin. Allah kimselere hayırlı bayramlar eylesin.
Sen ne iş yapıyordun?
Arpa kap kapatıyorum dedim ya.
Biçtir, biçtirdin mi?
He işte şu.
Vagonda hala.
He, hepsi işte o ekinin.
He. İyi.
Dikinin işte hepsi o.
Allah bereket versin.
Aman yeter de artar tavuklara yem çıktı ya.
He.
Öp tepene koy. Ne yapacağım boş ver. Hayvanların yemi çıktı ya işte o da yeter de artar bile.
İyi canım.
Hadi güle güle işin rast gelsin.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Beyni soğuk. Hadi güle güle ne güle. Ha. Kimden de var beni.